Herkese merhaba. Sınavlar bitti, okullar kapandı. Önümüzde dokuz günlük bir bayram tatili ve onu takip eden uzun bir yaz tatili var. Bu tatil süresince bitkilerimiz nasıl sulanacak, bitkilerime kim bakacak, tatildeyken bitkiler nasıl olacak gibi birçok soru vardı. Bu sorulara cevaben ben böyle küçük bir video çekmek istedim size. Ve iç mekan ve dış mekan bitkileri tatildeyken nasıl sulayıp bırakmalıyız, nasıl ne hareketler yapmalıyız gibi birçok püf noktasını size bu videoda anlatacağım. İlk olarak ben dış mekandaki, bu ön taraftaki bitkiler bildiğiniz gibi dış mekan bitkileri. Dış mekan bitkilerini ben suladıktan sonra diyelim ki dokuz günlük bir tatile çıkacağım. dokuz günlük tatilde yeteri kadar suyunu veriyorum. Yani yeteri kadar suyu derken her zaman yaptığım rutin sulamadan bahsediyorum. Daha sonra suladıktan sonra ben bitkimi aynen bu şekilde alıyorum ve böyle duvar dibine bırakıyorum. Bunu yapmamdaki tek amaç bitkiyi direkt güneş ışığından yoksun bırakmak, biraz kesmek aslında. Direkt güneş ışığında bıraktığım zaman bitkilerimize yeteri kadar su versem de direkt güneş ışığıyla sürekli üstünde olacağı için daha erken kurumasına ve geldiğim zaman yapraklarının ve belki de tamamen kurumasına sebep olacaktır. Sardunyaları da aynı bu şekilde devam ediyorum. Onları da içeri alıyorum. Veya eğer diyelim ki uzun bir tatile çıkacaksınız. Yine aynı şekilde dış mekan bitkilerimizi böyle içeri aldık. Yeteri kadar sulamalarını da yaptık. Ama bu sefer tatil süremiz uzunsa internette bu tarz böyle sulama aparatları var. Uzun tatiller için. Bunu tabii ki siz istediğiniz kadar, yani daha çok şu miktara kadar doldurup direkt saksılarınızın içine bu şekilde saplarsanız onları bir süre sizin burada olmayacağınız süre zarfında idare edecektir. Ya da şu tarz aparatlar var yine. Aynen bunlar tek tek satılıyor şu şekilde. Burada daha çok böyle damlama sulama da yapabilirsiniz. Bunun ucunu çok hafif kestiğinizde şu aparatta takıyorsunuz ve herhangi bir gördüğünüz gibi pet şişeye geçirdiğinizde bunu da ters çevirerek, onu da şu saksıda göstereyim isterseniz, daha rahat yeri var. Yine aynı bu şekilde sulamasını bırakabiliyoruz. Bunlar tabii ki daha uzun soluklu sulamalar için. Ben biraz ağzını geniş akıttığım için bakın şuradan şöyle aktığını görüyorsunuz.
Sizler daha kısa, daha küçük bir şekilde de burayı kesebilirsiniz. Yine bunu bu şekilde böyle bırakalım. Gelelim içerideki sukulentlere. Bunların hepsini içeri taşıdık ve gölge olmasını sağladık. Güneş ışığından kestik. Yeteri kadar su miktarını verdik. Onlar e, bu şekilde idare edecektir dış mekan bitkileri. Fakat içerideki sukulentlere geldiğimiz zaman durum biraz daha değişecektir. Sukulentler zaten daha az suya ihtiyacı olduğu için siz giderken onları yeteri kadar yine her zaman yaptığınız rutin sulamasını devam edin ve bir yerde toplayın. Diyelim ki ben masanın üzerine sukulentlerimi suladım. Azar azar her zaman olduğu gibi rutinlerini yaptım. Ve yanlarına diyelim mesela şurada bu bölümde ki krasulayı direkt güneş ışığından korumam lazım. Sukulentlerin püf noktası direkt güneş ışığından korumaktır. Bunu da aynen alıyorum, masanın üzerine bırakabilirim. Amacım direkt güneş ışığından korumak. Buradaki tespih çiçeğini de aynı şekilde sulamasını yaptıktan sonra yine böyle masanın üzerine bırakabilirim. Hatta eğer saksınız böyle sayın saksılar kullanıyorsanız da altı deliklidir zaten. Bunları hafif bir küçük bir kasenin içerisine su doldurup oturtursanız oradan da yavaş yavaş suyunu çekecektir. Tabii ki buharlaşma olacaktır. Geldiğinizde susuz bulmuş bulma olasılığınız çok yüksektir ama o onu yeteri kadar zaten sukulent olduğu için kamufle edecektir. Diğer e, kısımlara geldiğimiz zaman mesela benim diğer bu cam önünde balkonda çeşitli yine e, sedum, krasulalar, havartinyalar var. Ben hiçbir zaman bu cam önündeki sukulentleri yerlerinden oynatmıyorum. Zaten bu bölümde gördüğünüz gibi güneşten oldukça uzaktalar. Dolayısıyla direkt güneş almadığı için de yeterli miktarda su verdiğimde benim dokuz on günlük bir tatile gidişimde bunlar idare edecektir. Diyelim ki aynı şekilde burada da echeverya'mız var. Bunları da aynı şekilde sularını vererek yeterli miktarda daha iç tarafa, belki bunları biraz daha iç tarafa, gölge tarafa alarak onları direkt güneş ışığından da korumuş olacağım. Yalnız güneşi hallettik, suyu hallettik. Başka halletmemiz gereken püf noktaları daha var tabii ki. Bunlardan biri de hava alması lazım. Buraya baktığınızda tamamen kapalı bir balkon. Eğer ben bu balkonu tamamen kapattığımda bu bütün bitkilerim burada havasız kalacaktır. Dolayısıyla aralarda camların havasına belki de Böyle küçük küçük aralıklar bırakarak burayı mikro klima ortamı yaratabilirim aslında bitkilerimle ilgili. Belki de biraz bu storları aşağıya çekerek güneşin direkt gelmesini de önleyebilirim. Özellikle mesela buradaki bu Tradescantia güneşi çok sevmez. Hafif indirdiğimde, yeterli miktarda suyunu da verdiğimde burada bu idare edecektir. Evet, balkon ve dış mekan bitkileri bu şekilde. Gelelim bir de iç mekandaki diyelim ki tropikal bitkileriniz var. Yukanız var, zeminiz var, daha büyük paşa kılıcınız var. Bunları da yaparken yine dediğim gibi aynı miktarda suyunuzu vermeyi unutmuyorsunuz. Yani lütfen işte iki haftalık ben tatile gidiyorum, iki haftalık suyunu vereyim de böyle bir mantıkla hareket etmeyelim. Zaten zemiler ayda bir kere sulanıyor. Yeteri kadar suyunu verdiğimizde geldiğimizde o zaten zemi bizi gayet mutlu bir şekilde karşılayacaktır. Başka bir püf noktası da eğer iç mekanınızda olsun, balkonunuzda olsun, bitkinizde herhangi bir unlu bit, başka bir bakteri olduğu zaman onu diğer bitkilerinizden ayırmanız ya da daha önceden tatile çıkmadan onu temizlemeniz, gerekli yerlerden budamanı yapmanız lazım ki dönüşünüzde diğer bitkilerinize de unlu bitler sıçramasın. Aslında başka bir püf noktası da şöyle belki söylenebilir. Zemiler, yukalar, monsteralar gibi tropikal bitkilerin yeterli kadar suladık dedik, sulamasını yaptık. Bir defaya mahsus, yani tatil süresince tabaklarını bir miktar, bunlar zaten tabaklı bir tabak derken saksıları delikli olduğu için altlarında muhakkak tabakları vardır. O tabağa bir miktar suyu bırakmamız gerekecektir. Ama bu tabii ki bir seferlik, çünkü bunlar biliyorsunuz ki kök çürümesine sebep olabilir. Biz tatil süresindeyken, güzel tatillerimizi yaparken onlar da uyku moduna geçerek belki de bizi daha güzel bir şekilde karşılayacaktır. Bitkilerle ilgili bu küçük püf noktalarını da anlattığıma göre artık size ve bana, hepimize güzel bir yaz tatili diliyorum. Umarım her şey gönlümüzce olur. Keyifli bir yaz tatili geçiririz. Görüşmek üzere.